Pisa Kulesi olsa beğenirdiniz ama bu görmüş olduğunuz Harput'taki Ulu Cami'nin minaresi. Harput Kalesi'ndeyiz.
Kalker taş, beyaz taş olduğu için Süt Kalesi diye geçmiş. Seyahatnamelerde kartal yuvasına benzetilmiştir Harput.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. İşte bu dizeleri annesinden nilli olarak dinleyen Osman Bedrettin Hazretleri'nin türbesindeyiz. Osman Bedrettin Hazretleri'nin talebesi olan Musa Kazım Efendi Hazretleri'nin türbesindeyiz şu anda ama arka taraf görmüş olduğunuz gibi kilitli. Efendim çok özel bir konuğumuz var. Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya Beyefendi ile birlikteyiz.